Selamlar, Football Manager iki bin yirmi ikide yeni bir transfer gündemi ve profil incelemesiyle birlikteyiz. Şimdi Jackson Muleka'ya bakacağız. Beşiktaş'ta adı geçen Muleka daha önce biliyorsunuz ki Kasımpaşa'da kiralık olarak oynadı genç oyuncu. Gayet de etkili olmuştu forvette. Oyuncunun iki bin yirmi iki profili aslında orta düzey, böyle hızlı hızlanması, çabukluğu olan, dribling yapabilen bir oyuncu gibi gözüküyor ama bence iki bin yirmi üç Football Manager'de çok daha farklı bir profille karşımıza çıkacaktır. Orta yapması ve pası pek yok. Zaten oyuncunun birinci tercihi forvette, yaratıcı forvet olarak o rolde öngörülüyor. Daha sonra sağ kanatta ve bir miktarda sol kanatta oynayabildiği gözüküyor oyuncunun. yirmi bir yaşında, karşımıza yirmi iki yaşında çıkacak genç oyuncunun herhangi bir kara kazanılmış karakteristik özelliği yok. Tabii bu yirmi iki için geçerli. yirmi ikideki gösterdiği performansla belki de yirmi üçte karakteristik özelliği de eklenebilir. Muleka'nın antrenör raporuna bakacak olursak birden hızlanma yeteneğinin olması hızlı, çabuk oyuncu olduğunu gösterdiğini söylemişler. Fazla mevkide oynayabilmesi yine artı olarak söylenebilmiş. İleride sağ kanat için de Süper Lig'de etkili bir oyuncu olacağı söylenmiş. Bunlar yine gelişime açık bir oyuncu profili hakkındaki oyun bazında antrenör raporlarıdır. Oyuncunun bilgisine bakacak olursak Kongolu oyuncu dokuz milli maça çıkmış, üç gol atmış. İtibar dünya çapında bir yıldız. Oyuncu özelliklerine bakacak olursak şu anki mevcut yeteneği yüz on sekiz, potansiyeli ise yüz otuz dört olarak belirlenmiş. Şunu çok net söyleyebilirim. Kasımpaşa'daki gösterdiği performanstan sonra bu oyuncunun mevcut yeteneği kesinlikle yüz yirmi ve üzerine çıkartılacaktır. yüz yirmi ve üzerine çıkartılması demek, hemen profiline dönüp bakacak olursak belki de driblingi bir tık daha artacaktır. Bitiriciliği bir tık daha artacaktır. Hızlanması arttırılabilir. Bu gibi teknik özellikleri de, yani oyuncunun iyi yönlerine eklemeler yapılacağını ben düşünüyorum, öngörüyorum. Oyuncu özelliklerinden yine sürekliliğin on olması, işte bu da muhtemelen yani artık güncellenir mi? Güncellenirse artış olur mu? Artış olmazsa birazcık sıkıntı. Bir maç çok iyi driplingler yapıp iyi bitiricilik yapabilirken yoldurabilen bir karakterle karşımıza çıkabilir. Sakatlanma eğiliminin on olması da birazcık soru işareti tabii ki bu oyun bazında. Önemli maç formu on olması çok korkutucu. Yani bunların mutlaka güncelleme alması gerekli pozitif yönde. Eğer bu özellikler güncelleme almaz, profilinde de iyileştirme olmazsa kariyerinizi yaparken bir rotasyon oyuncusu olarak karşımıza çıkabilir ya da o şekilde kullanmamız gerekebilir Muleka'yı. Tabii ki gerçek anlamı ayırıyorum bir kenara. Süper Lig'de Kasımpaşa ile çok efektif oynamıştı. Aynı seviyeyi Beşiktaş'a da taşırsa geldiği vakit şayet, o zaman yine aynı etkiyi göreceğiz. Oradaki etkinin oyuna yansıması için de işte bu bahsettiğimiz konuların güncellenmesi ve yükseltilmesi gerekli. Çok yönlük yine on üç puan verilmiş. Bakalım mevkiler de santrafor tabii ki yirmi, sağ kanat on yedi, sol kanatta on dört. Oyuncunun yirmi bir yirmi iki yaş bandı olduğunu düşünürsek antrenmanlarla kanat konusundaki yeterliliğini arttırabiliriz. Sağ ayaklı oyuncunun yine sol ayağındaki zafiyeti, yani dokuz puan olması sol ayağını pek kullanamadığını gösteriyor.
Evet dostlar, Muleka konusundaki incelememiz ve öngörümüz bu şekilde. İyi bir sezon geçirdi. Hemen istatistiklerine de bakalım sezon olarak. Ligin bir kısmını biliyorsunuz ki Belçika'da geçirdi. on dokuz maçta iki gol bir asistle oynadı. Akabinde Süper Lig'e kiralık olarak geldi. on dört maçta on iki gol beş asistle oynadı ki bu işte zaten beklentimizin arttığı noktaydı. Belçika Kupası'nda da yine iki maç oynadı. bir gol bir asistle oyuncu katkı verdi. Totalde ise bu sezon otuz beş maça çıktı. Gayet yeterli bir maç seviyesi. otuz beş maçta ise on beş gol yedi asist, yani yirmi iki gole katkıda bulundu. İşte bu da genç oyuncunun hem potansiyeli var hem de düşük olan profili yükseleceğini ben öngörüyorum. Muleka konusundaki incelememiz de bu şekildeydi. Beşiktaş'a gelirse Süper Lig bazında bence etkili olacaktır. Tabii ki yine dış etkenler önemli. Dış etken nedir? Takımın uyumu, kimlerle oynayacağı. Şimdi Kasımpaşa'ya baktığımız zaman ligin ilk yarısı başka bir Kasımpaşa vardı. Ligin ikinci yarısı başka bir Kasımpaşa vardı. Şimdi ilk yarıdaki düzensiz bir oyunda Muleka'yı koysanız belki bu kadar sivrilmeyebilirdi. Ama iyi bir sistem, akıcı bir oyun oynayan oyuncu grubuyla Muleka da çok etkili oldu ikinci yarıda. Beşiktaş'ın da tabii ki kadrosunu yapılandırırken eğer oyuncu gelirse mutlaka bunları göz önünde bulunduracaktır. Bakalım ilerleyen günlerde Muleka gelecek mi? Nasıl sonuç verecek transfer harekatı? İzlediğiniz için teşekkürler. Bir başka transfer gündeminde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.